Güçleniyor, çok boyumuz uzuyor, kafamız iyi çalışıyor.
Boyumuz uzuyor. Çok güçlü oluyoruz.
Çok güçlü olacağız. Evet, hepinize şimdi
Aa, benim ablam da güzel çalıyor. Benim abim otu çalıyor.
Evet. Hadi arkadaşlar, sütlerimizi dağıtıyoruz size. Afiyetle için.
Okul süt.
Sen sevmiyorsun. Sen herkese süt var.
Bugün daha da güçlü oldu. Çocuklar sütlerinizi açın ve içmeye başlayın. Ben de açıyorum.
İç bakalım.
Evet. Ben de açacağım. Hadi bakalım. Aç, aç. Evet. İkisini ben alabilir miyim? İçiyor muyuz? Hadi bakalım sütümüzü açalım ve içelim.
Çocukların dişleri güçleniyor, kemikleri güçleniyor, boy uzamalarını etki ediyor, sağlıklı büyüyor. Elbette ki geleceğimizin mimarı olan çocuklarımızın daha sağlıklı olabilmeleri için mutlaka süt içmeleri gerekiyor. Ve bu süt programı haftada üç gün olarak planlandı. Pazartesi, çarşamba, cuma günleri tüm bir dört ve ana sınıflarımıza süt vereceğiz. yüz kırk yedi bin elli öğrenci, biraz önce de söyledim. Türkiye genelinde sayı altı milyon yedi yüz bin civarında. Yani ilkokul ve ana sınıflarında okuyan çocuk oldukça büyük bir e, rakam. Sorunsuz dağıtacağımızı buradan söyleyebilirim.
Bilgimiz olduğu üzere geçen yıl okul sütü e, kampanyası Milli Eğitim Bakanlığımız, Tarım Bakanlığımız ve e, Sağlık Bakanlığımızın ortak bir projesi olarak uygulamaya konuldu. Bu yılda ilimizde e, dahil yirmi kadar ilde bugün itibariyle okul sütü projesi kampanyası başlatıldı. Önümüzdeki hafta bu tabii e, Türkiye'deki bütün illere yaygınlaştırılacak. Burada haftanın üç günü e, ana sınıfında okuyan çocuklarımız, ilköğretim e, çağındaki bütün çocuklarımıza üç gün, pazartesi, çarşamba ve cuma günleri e, birer paket süt dağıtımı yapılmaktadır.
Çocuklarımız e, gerek süt tüketiminin e, alışkanlığın kazandırılması, gerekse de sağlıklı, dengeli gelişmeleri, büyümeleri için başlatılmış olan bir proje. Projeye ilgi çok çok olumlu, çok e, yüksek bir katılım ve ilgi var. E, özellikle alerjisi olan e, çocuklarımız aileleri tarafından okulun bilgilendirilmesi e, suretiyle bunlara süt verilmiyor. Bunun dışındaki çocuklarımız hemen hemen tamamı e, süt tüketmek istediğini beyan etmişlerdir. Proje çok başarılı e, yürütülüyor. Burada biz e, komisyon olarak sütlerin ilgili okullara ulaştırılması, çocuklara ulaştırılması ve herhangi bir aksaklık meydana gelmemesi için e, sürekli biz e, komisyon olarak, dağıtım komisyonu olarak görevimizin başındayız.
Ben sütün sudan sonra insan organizmasına en uygun içecek olduğunu düşünüyorum. Bazı sıkıntılar olmakla birlikte bazı insanların işte böyle sütü içerken e, intoleransı, e, biraz işte uyumunda sıkıntı olmakla birlikte sütün en az zarar veren içeceklerden biri olduğunu düşünüyorum. Mutlaka anne sütüne en yakın içecek, insanlık var olduğundan beri insanların kullandığı bir içecek. O yüzden kar zarar faydasını aileler iyi düşünsünler. Çok çok faydası oldu. Çocuğun gelişimine büyük katkı sağlayacağı, diğer enerji içecekleri ve asitli içeceklerden çocuklarını uzak tutmaları gerektiğini herkese uyararak önemli üzerinde durulması gereken bir konu olduğunu düşünüyorum. Aileler çocuklarına süt içirsinler, buradaki sütü içirmesini sağlasınlar, evlerinde de ayrıca içirsinler. Süt ve süt ürünlerinin insan sağlığı açısından mutlak elzem olduğunu düşünüyorum. Ee, bu hizmete e, gerçekten emeği geçen herkese sizin huzurlarınıza teşekkür ediyorum. Çok doğru bir şey yaptık. Çocuklarımıza bu alışkanlığı kazandırmamız lazım. Bence haftanın her günü de bu süt alışkanlığını devam ettirmemiz gerekiyor diye düşünüyorum.
Müdürüm, geçen seneki sorunlarla ilgili bu sene acaba o sorun neydi? Yani bu sene görülecek mi o sıkıntı?
Geçen sene bizim de çok anlam veremediğimiz bir tepki olmuştu. Gerçek manada süt zehirlenmesi diye bir şeyi biz hiç duymadık toplumda. Ama birkaç çocuğun belki işte toleransında, buna işte tahammülünde sıkıntı olmuştur. Belki aç karnına gelip içmiştir ama bizim hastanelerimizde de hiç zehirlenme bulgusu olmadı. Ben sütle ilgili böyle bir şey olacağını zannetmiyorum. Sadece öyle bir tepki olmuştu. Bu seneden sonra inşallah toplumumuz bunu hızlıca aşar diye düşünüyorum. Çocuklarımızın gelişimi için mutlak elzem olan besin maddelerinden birisi.
Süt dağıtımı nasıl, beğendin mi? Mutlu oldun mu?
Çok güzeldi bence.
Her zaman yapılmasını ister misin?
Hı hı.
Nasıl sütün tadını beğendin peki?
Çok güzeldi.
Güzel mi? Hadi abi.
Çok lezzetli değil mi çocuklar?
Bakın Emre de içiyor, gördünüz mü? Herkes içiyor. Hadi bakalım. Aferin.